Avrupa Birliği tarafından düzenlenen İklim Diplomasi Haftası'nda burada BTSO'da bulunmaktayım. 2 saat süren çok verimli bir konuşma yapıldı burada alanında uzman kişiler tarafından. Geniş bir perspektifte bakmamızı sağladılar. Benim için en önemli konu elektrik konusu oldu. Çünkü elektrikle ilgili gelecekte çok fazla harcamalar yapılacak ve bunun düzenlemesi benim için çok önemli. Gelecekte iklim üzerine tabii çeşitli düzenlemeler yapılıyor ve bunlar bizi, biz gençleri, bu kuşağı ve ileride yaşayacağımız hayatı, dünyayı çok etkiliyor. Bunun için hepimizin bilgilenmesi çok iyi oldu bu yönde. Etkinlik için çok teşekkür ederiz.
Avrupa Bilgi Merkezi tarafından düzenlenen İklim Haftası için buraya geldik. Alanında uzman kişiler tarafından gayet iyi bilgilendirdik. O yüzden buraya geldiğim için çok mutluyum. BTSO ev sahipliği yaptığı için de çok teşekkür ederiz.
Şu zamanda dünyamızın ve Türkiye'mizin geleceğini kurtarmak bizlerin elimizde. Türkiye'nin daha güzel yeşil bir gelecek sağlaması için bizlere verdikleri bilgiler için teşekkürler. Z kuşağı ve ileriki kuşaklara aktaracağımız için herkese teşekkür ederim.
İklim Diplomasi Haftası kapsamında gerçekleşen etkinlikte çok verimli ve keyifli bir etkinlik geçirdik. Özellikle %75 enerji açısından dışa bağımlı olduğumuz için Türkiye açısından çok önemliydi. Ve bu konuda ne yapmamız gerekiyor, nasıl adımlar izlememiz gerekiyor, çok bilgilendirici bir etkinlik oldu. Bu açıdan da tekrardan çok teşekkür ediyoruz.